Teyzelerim yine bana koca bulmuş. Şaşırdık mı? Hayır. Evet teyzeciğim, bugünkü kısmetimiz nasıl bir şeydir? Umarım zengin ve gençtir.
180 dönüm uzun bahçesi var.
He, amelelik istemiyorum.
Bir Pepe'dir ama olsun.
Ne o?
Pepe. Ey, ben zaman beni ne işte o zaman Allah sözünü kadın ne dedikodunu yaptınız.
Nasıl konuşuyor?
Ay, ay. Bir Pepe'dir ama olsun. O zenginliğini bastırıyor. 180 dönüm uzunluk az değil.
Sen şimdi adama beni dedin mi?
Dedik o şey, seni biz bir Rizeli kızdan bunu ağzı durmaz. Rizeli kızdan seni evlendirelim.
Beni kastettin yani.
He, evet. Tuba'ya verelim.
He.
Ben dedim ha bu Tuba'ya, ha bu Tuba bunu alın.
Ne güzel dedin. Ne güzel demişsin ilk defa. Cete elini öpeceğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Pepe mepe o mala yani cide. Boş ver.
Ben de Pepe'leri çok severim. <laughs> Yakışıklı mıydı?
Fena değil.
Fena değilse söyle o zaman, boş ver.
Fena değil.
Sağ ol teyze.
Fena değil.
Artık bir dahaki kısmetime inşallah.
İnşallah.